Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size hazır e, et dönerden e, hazır e, tırnak pide deriz biz. Bunlardan güzel bir İskender yapıyorum. Ben bu e, tırnak pidesini yaptırdım pidecide. Güzel böyle makasla kesiyorum. Bıçakla da kesebilirsiniz makasınız yoksa. Güzel bir İskender yapacağım. Benim evdekileri bayılıyor bu İskender'i yaptın mıydın? Ve hiç hazıra gerek yok diyorlar yani. O kadar güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunları küçük küçük kesiyorum. Burada dört kişilik hazırlıyorum. dört tabak yapacağım. üç İskender olacak. Bir tanesi döner olacak. Bir porsiyonu bir tane tırnak pide kesiyorum. Evet, ekmeklerimizi kestik, hazırladık. Şimdi dönerimizi hazırlıyoruz. Şimdi İskenderimizin iç harcını hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı koydum, e, dönerimiz için. Buraya da elli gram kadar tereyağı koydum. Hem sosu için hem üzerinin tereyağısı için. Ocakların altını açıyorum ve yağımızın erimesini bekliyorum. Böyle iki paket Bim'den döner aldım. Ee, yani ikisi altı yüz gram. dört kişilik tam geliyor. Biraz da zeytinyağı damlatıyorum. Sıvı yağınız varsa sıvı yağla da yapabilirsiniz. Tereyağınız yoksa sıvı yağla, margarinle de yapabilirsiniz. Ama tabii İskender'in özelliği tereyağıdır. Tereyağı. Evet, tereyağımızı eritiyoruz. Ve paketteki dönerlerimizi ilave ediyoruz. Tabii e, buzunu çözdürüyorsunuz aldıktan sonra. Biraz dışarıda bekletirseniz buzu da çözülür. Bu et döner. Hindi döner de olur, et döner de olur ama tabii et döner daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Evet, tereyağımızın birazını bölüyorum. Çünkü içerisine sos yapacağım. Üzerine sıvı yağla, biberle güzel bir sos yapacağım. Şimdi sosumu hazırlıyorum.
Ee, bunun salçasını çok koyuyoruz çünkü üzerine sos olacağı için. Evet, dört yemek kaşığı salça koydum. Ee, dönerimin altını kapatıyorum biraz. Bir tatlı kaşığı kadar şeker atıyorum. Güzel bir lezzet veriyor. Ee, bir tatlı kaşığı kadar pul biber atıyorum. Biraz daha atabilirim. Ee, tabii e, dönerime de atıyorum bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Ee, bir çay kaşığı kadar karabiber atıyorum. Bir çay kaşığı da dönerime koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kekik koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar da döner atıyorum. Birazcık zeytinyağı ilave ediyorum, sıvı yağ. Bazı soslarınızda şeker kullanırsanız güzel bir tat veriyor, aroma veriyor. Güzel oluyor. Yarım e, tatlı kaşığı kadar da kaju baharatı koyuyorum. Tabi baharatlarınız yoksa karabiber, pul biberle de yapabilirsiniz. Ama varsa daha güzel lezzetli oluyor. Bu dönerimizi de karıştırıyoruz. Dönerin altını kapattım. Evet, dönerimiz hazır. Sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuzun biraz kavrulmasını bekliyoruz. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Yavaş yavaş sıcak su ilave ediyorum. Çünkü birden hapşuruyor. Yani nasıl bir puding kıvamı olur?
Ketçap, puding o kıvama gelene kadar su koyuyorum. Evet. Sosumuzu hazırladık. Şimdi ağzını kapatıyoruz. beş dakika kaynamasını bekliyoruz. Bu arada tereyağımızı küçük közümüze alıyoruz. Altını yakıyoruz. Ekmeğimizin üzerine hafif sıcak su gezdiriyorum. Ee, yumuşak olması için sıcak suyunuz olsun böyle. Çünkü İskender sıcak olur, yumuşak olur. Ve diğer tabaklarıma da yapıyorum. Evet. Diğer tabaklarımı da ıslattım. Tereyağımız da eriyor, sosumuz da oluyor. Bakın sosumuz çok güzel oldu. Tam bir kıvamda oldu. Şimdi ben bu sostan hafif ekmeğin üzerine gezdiriyorum ki tadı güzel olsun. Hazır döner yiyoruz. Üzerine döneri koyuyorlar. Ama bir böyle hafif sosumsu olması lazım. Evet, e, kameramız kapanmış. E, e, sosumuzu döktük. Üzerine dönerini koyduk ve bir kenarına yoğurdunu koydum. Tereyağımızı, e, şey toz biberi şey yaptım. E, şimdi sosunu döküyorum. Evet, üzerine sosunu döküyorum. Dönerimizin, yoğurdumuzun. Ve güzel oluyor. Evet, şimdi tereyağımızı üzerine gezdiriyoruz. Ve bir güzelce tereyağımızı gezdiriyoruz. Evet, tereyağımızı da gezdirdik. Şimdi İskenderlerimiz hazır. Şimdi bir tanesini de döner olarak hazırlıyorum. Etine şeyi karıştırdım, ekmeğimizi. Hafif üzerine sos döküyorum. Biraz da e, tereyağdan gezdiriyorum.
Ve tabağıma koyuyorum. Tereyağımızdan hafif gezdiriyorum. Evet, bu döner de benim dönerim oluyor. Evet, İskenderlerimiz hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.